Sayın Divan, Sayın Protokol, Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun değerli delegeleri, Çerkez halkının temsilcileri. Bugün beşincisini gerçekleştireceğimiz Çerkez Diasporası'nın en büyük örgütü, Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Kurulu'nun Çerkez halkına, varlığına ve geleceğine, yaşadığımız ülkedeki ve anavatanımızdaki kardeşlerimize var olan ve varlığını her daim savunduğumuz ve savunacağımız birlik ve beraberimize katkı sağlaması en büyük temennimizdir. Halkımıza ve kültürümüze, yani bizi biz yapan değerlere yakışan bir genel kurul süreci yaşıyoruz. Bu şekilde de neticeleneceğinden de hiçbir kuşku duymuyoruz. Sayın konuklar, Çerkez halkının sayın temsilcileri. Genel kurullar, geçmiş yılların muhasebelerinin yapıldığı, kazanılan deneyimlerin değerlendirildiği, gelecek yıllara yön verecek, hedeflerin, programların oluşturulduğu dönüm noktalarıdır. Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun 5. olağan genel kurulunun böyle bir dönüm noktası olduğunu düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi Kafkas Derneklerinin birleştirilmesine yönelik çalışmalar sonucu 2003 yılında Kafkas Dernekleri Federasyonu kurulmuştur. Türkiye'de bu anlamda bir ilk gerçekleştirilmiştir. KAFFED adına Türkiye'deki Çerkezler ilk kez Türkiye genelinde bir araya gelmiş ve güçlü bir birliktelik oluşturmuşlardır. Bu süreç hepinizin malumu olduğu gibi hiç de kolay olmamıştır. Bu süreç uzun ve zahmetli geçmiştir. Pek çok engellerle karşılaşılmış ama gösterilen azim ve gayretler sayesinde Çerkez toplumunun kararlılığı ve birleşme yönündeki iradesi KAFFED'i doğurmuştur. Ne yazık ki Türkiye'deki ve diğer ülkelerdeki Çerkezlerin birliğini ve dayanışmasını istemeyenler dün de vardı, bugün de var. Bu mihraklar KAFFED'i, daha doğrusu Çerkez halkının birlikteliğini engellemek için her türlü çabayı göstermişlerdir, göstermeye de devam etmektedirler. Bütün bu engellere ve sorunlara karşı KAFFED'i kurarak Türkiye'deki Çerkezlerin birliğini sağlayan bu süreçte emeği geçen herkese saygılarımı, şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanından genel kurula katılan bu birlikteliği sürdürme, inanç ve kararlılığını gösteren Çerkez halkının sayın delegelerine benden de bir selam olsun. Çerkez halkının birliği ve bütünlüğü için bu işin başında atılan adımlarda şehit verdiğimiz Sey Mahmut Özden'e de selam olsun. Allah nur içinde yatırsın. Geride kalanların gerekiyorsa hepsi birer Sey Mahmut olacaktır. Gerekiyorsa herkes burada canını verecektir. Eğer ki buna inanıyorsak bu federasyonumuz güçlenecektir. Herkes bu davaya inanıyorsa bu davanın arkasında sonuna kadar durmalıdır.
KAFFED çalışmalarını her geçen gün profesyonelleşerek sürdürmüştür. Genel kurulda dağıtılan faaliyet raporu da bunun bir örneğidir. Bu faaliyetler yeterli mi? İstenilen düzeyde midir? Asla. Bu faaliyetler ancak ve ancak yönetim kurulundaki insanların sadece ve sadece çabalarıyla olacak bir şey değildir. Eğer ki sizler katkı verirseniz Kafkas Dernekleri Federasyonu çok büyük işler yapar. Eğer ki sadece ve sadece biz yönetimi seçtik, artık gidiyoruz derseniz, yönetimi yalnız bırakırsanız yönetimden de bir şey bekleme hakkınız olmayacaktır. Elinden geleni yapacaktır ama büyük işler bekleyemeyeceksinizdir. Bir arkadaşımın söylediği bir laf var sayın delegasyon. Biz bu varlığa inanmış, bu davaya inanmış insanlarız. Bu KAFFED'i yıktırmamak için, bu birlikteliği bozdurmamak için, bu lambayı söndürmemek için sonuna kadar biz bunun içerisinde olacağız. Sayın delegasyon, önümüzdeki dönemde yapılmasını önerdiğimiz faaliyetleri genel kurula sunduğumuz, şu anda hepinizin elinde olan çalışma programında görmektesiniz. Eğer genel kurul teveccüh gösterir ve bizleri seçerseniz, faaliyet programımızdaki bu konular öncelikle Başkanlar Kurulu'nda, daha sonra Yönetim Kurulu'nda kararlaştırılacak ve öncelik sırasına göre değerlendirilerek netlik kazanacaktır. Bizim ana planımız, düşüncemiz 2011-2013 yılında eğer ki layık görülürsek bu göreve faaliyetlerimizi 3 ana noktada yoğunlaştırmak istiyoruz. Bunlardan ilki olarak Çerkez halkının demokratik taleplerinin savunucusu ve takipçisi olacağız. Çerkez halkının bilinçlendirilmesi ve tabanın güçlenmesi yönünde azami çabayı sarf edeceğiz. Ayrıştırıcı değil, kucaklayıcı olacağız. Kurumu bilen, kurum kimliğine inanan, eleştirmekle küfür etmenin ayrımını yapabilen herkesle birlikte biz açık olacağız çalışmaya. Bu doğrultuda Türkiye'de insana yakışır bir anayasanın hazırlanması için katkıda bulunacağız. İnsan hak ve özgürlüklerini temel alan, evrensel normlara uygun, sivil çağdaş bir anayasanın hazırlanması için yurttaşların dillerini, dinlerini ve kültürlerini istedikleri gibi yaşamalarını engelleyen tüm yasakların kaldırılması için çalışacağız. Ana dilin eğitimin önündeki engellerin kaldırılması için tüm derneklerimizin potansiyelini harekete geçirmeye çalışacağız. Bu hakların günlük yaşamda kullanılabilmesi için gerekli siyasi ve kültürel etkinlikleri uzun soluklu programlar halinde hayata geçireceğiz.
Sayın delegasyon, değerli konuklar, ikinci olarak anayurt ile ilişkilerimizin pekişmesine öncelik vereceğiz. Anayurt, diasporada kültürümüzü korumak, yaşatmak ve geliştirmek için bizim ana kaynağımız, en büyük güvencemizdir. Buna karşın anayurdun da diasporaya, diasporada yaşayan insanlarımıza ihtiyacı vardır. Özellikle ana vatanımızdaki cumhuriyetlerimizin hayatta kalabilmesi için diaspora ile yakın kültürel ve ekonomik ilişkiler kurması, ana yurda insanlarımızın dönmesi hayati önem taşımaktadır. Bu nedenlerle ana yurt ile ilişkilerin güçlendirilmesi, kurumsallaştırılmasına özel önem verilecek olup bu konuda özel programlar tasarlanacaktır. Anayurt gezileri ve anayurda dönmeye karar veren hemşehrilerimiz desteklenecektir. Sayın Delegasyon, üçüncü olarak federasyonumuzun kurumsallaşması ve faaliyetlerin daha etkin yürütebilmesi için çalışma arkadaşlarımızla beraber ortaya koyduğumuz birkaç maddeyi de dikkatlerinize sunmak istiyorum. Federasyonumuzun mali yapıdan güvence altına alacak sürdürülebilir bir yapılanma gerekmektedir. Bugün için federasyonumuzun en büyük, en büyük sorunlarından bir tanesi maddi konulardır. Biraz önce Sayın Genel Başkanım değindi. Türkiye'de 1 lirayla, 2 lirayla, 3 lirayla, evet, bunlar eğer ki insanlarımızda bu bilinç oluşursa federasyonun çalışmaları çok daha etkili olabilecektir. Bu işi düşünmeden kendini başka işlere yönlendirebilecektir. Çerkez halkının mücadelesine emek veren tüm kurum, grup ve kuruluşlarla ilkelerimiz ve kırmızı çizgilerimiz dahilinde bir ve beraber olma yönünde çaba göstereceğimize size buradan söz veriyoruz. Federasyonumuzun Türkiye kamuoyunda etkin siyasi arenada güçlü ve belirleyici, halkımızı ilgilendiren geçmiş ve gelecek tüm sorunlarda aktif ve çözüm üretici güce ulaşması için çaba sarf edeceğiz. Bu kapsamda Çerkez soykırımı ve sürgünün 150. yılına denk gelen 2014 Soçi Olimpiyatları ile ilgili olarak Çerkez sürgününün ve soykırımının tanınmasına yönelik, olimpiyatların yapıldığı toprakların Çerkez toprağı olduğunun duyurulmasına yönelik azami çaba sarf edilecek, bu konuda gerekli kamuoyu çalışmaları yapılacaktır. Değerli konuklar, Türkiye'de son günlerde geçmişle karanlık olaylarla yüzleşmeye başlamıştır. Dersim katliamı konusunda Sayın Başbakan'ın dilediği özür bunlarla ilgili ciddi bir adımdır. Ama Türkiye'de sadece Dersim katliamı olmamıştır. Cumhuriyet'in kuruluşundan hemen sonra Marmara bölgesindeki 18 Çerkez köyünün son derece ilkel koşullarda sürgüne gönderildiği ve yaşanan bu ikinci sürgünde insanlarımızın birçoğunun yollarda salgın hastalıklardan ve açlıktan sefil olduğunu, Tekrar vatan yurtlarına döndüklerinde bütün varlıklarının yağmalandığı gerçeğiyle de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yüzleşmelidir diye düşünüyoruz. Biraz önce söylediğim rahmetle andığımız Sey Mahmut Özdemir, bizlerce malum ama kimler tarafından katledildiği konusunda araştırma yapılması ve faillerin ortaya çıkartılması bence herkesin boynunun borcu olmalıdır diyoruz. Biz de bunu görev addediyoruz. Değerli konuklar, tüm bu sayılanların gerçekleşmesi malumunuz olduğu üzere merkez yapının güçlendirilmesiyle olacak bir şey. Bu kapsamdan olmak üzere profesyonel kadroların yapılanması tekrar gözden geçirilecektir. Bu çalışmalar esnasında federasyonun yönetmenliğinin tekrar hazırlanması sağlanacaktır. Federasyonumuzun fiziksel ve altyapısının geliştirmesi için yapacağımız uzunca elinizdeki çalışma programında olduğu için tek tek vaktinizi alarak sunmak istemiyorum, görebileceksiniz. Bununla ilgili en önemli konulardan biraz önce de değindiğim mali yapının güçlendirilmesi. Bu kapsamda kesinlikle bir mali disiplin sağlanacaktır. Mevcut alacakların tahsil edilmesi için daha fazla hassasiyet gösterilecek ve derneklerimizden aynı hassasiyeti göstermeleri istenecektir. Yeni gelir kaynaklarının yaratılması için gerekli çalışmalar başlatılacaktır. NART dergisi için kapsamlı bir abonelik sistemin geliştirilmesi, dergiye düzenli reklam akışı sağlanmaya çalışılacaktır. Değerli konuklar, bugün görevi bırakan yönetim kurulumuzun başlattığı bir kampanya var. Dışarıda da standı açıldı. İşte bir bunun adı Opet kampanyası, bir tanesi Çiçek Sepeti kampanyası. Bu Opet kampanyası belki de daha önceki dönemlerde Muhittin abilerin döneminde yapılan bir NART kampanyası vardı. NART kart kampanyası vardı. Daha sonra yürürlükten kalktı, kullanılmadı. Bu Opet kampanyası, inanıyorum ki burada oturan insanların içerisinde arabası olmayan tek kişi yok. Ve herkes her gün arabasına benzin alıyor. Dışarıda çıkıştaki arkadaşlardan aldığınız anahtarlarınıza takacağınız şöyle küçük bir çiple benzinliğe gittiğinizde arabanızdan inmeyeceksiniz. Sadece kartı anahtarlığınızı uzatacaksınız ve 15 gün sonra onun şeyi kredi kartınıza yansıyacak bedeli. %3, 3,5 gibi bir imkan sağlayacaksınız. %0,5 gibi de derneğimize, federasyonumuza bir katkı sağlanacak. Bu konuda özellikle hassasiyetinizi rica ediyorum. Herhalde biz bu birer liraları, üçer liraları toplayamayacağız. Federasyonun da bu ekonomik yapısını bir yerlere oturtturmak için böyle bir sistem yapmak gerekiyor. Bu konuyu gerek bölgelerinize döndüğünüzde, gerek şimdi hassasiyetle dikkate almanızı, bunu çok dikkate almanızı federasyonu ciddi bir yükten kurtaracak bir adım olacaktır.
Federasyonumuzun web sayfasının daha dinamik hale getirilmesi için çabalar sarf edilecektir. Federasyonumuzun medya ile ilişkilerine gelince bu konunun öneminin farkındayız. Bunun daha da geliştirilmesiyle ilgili yapacağımız çalışmalar vardır. Ben çok başlıklar halinde geçiyorum. Hepsinin açıklamaları, yapmayı düşündüğümüz şeyler hayal ürünü değildir. Bunlar her birinin üzerinde düşünülmüş, konuşulmuştur. Ancak zaman şeyini çok şey kullanmak istiyorum sizleri daha fazla sıkmamak için. Son konuşmacı olduğumuzdan dolayı da herhalde hepinizi son sıkıldığınız ana geldik ama bir parça daha sabır rica ediyorum. Değerli konuklar, biraz önce değindiğimiz bir konu vardı, anayasa çalışmaları. Bu anayasa çalışmalarında insana saygılı, sadece Çerkez halkının değil, diğer halkların da dil, gelenek ve kültürünün korunmasını garanti altına alacak yeni bir anayasa çalışması yapılması için bunlara katkı sağlanmak üzere bunu biz yapacağız demiyoruz. Bu konuda çalışabilecek uzman kişilerden oluşmuş bir komisyon oluşturmayı düşünüyoruz. Bu anayasaya katkı sağlamak bizim değil, bu işi bilen büyüklerimizin işi olacaktır. Biz de yönetime gelirsek bununla ilgili çalışabilecek yetkili, yetkin kişilerden destek isteyeceğiz, bir komisyon kurulmasını isteyeceğiz. Kurumlarımızla olan çalışmalarımızda önceliğimiz üye derneklerimizin geliştirilmesi, toplum ve üye tabanı ile ilişkilerin arttırılması yönünde olacaktır. Bu doğrultuda tabanla doğru program yapılması için çalışmalar başlatılacaktır. Başkanlar Kurulu, 2 ayda bir yapılan Başkanlar Kurulu toplantısının bölgeleri daha etkin kılabilmek için her bir Başkanlar Kurulu toplantısının ayrı bir bölgede yapılmasına azami dikkat gösterilecektir. Bunlarla ilgili daha önceki yönetim döneminde başlanan ve bir defa bildiğim kadarıyla toplanan Kadın Kongresi'nin periyodikleşmesi için çalışmalar yapılacaktır. Yönetim kurulumuza önerdiğimiz insanlar, yönetim kurulu listesine yazdığımız insanların hiçbir tanesi önce yazılıp sonradan görevleri tayin edilmemiştir. Görevlere göre insanlar belirlenmiştir. Bu işi de yürütecek yönetim kurulu üyemiz mevcuttur. Daha önce yapılan eğitim çalışmaları, daha önce yapılan ortak akıl toplantılarına devam edilecektir. Özellikle üzerinde duracağımız, bundan önce başlayan ve özellikle gençlerimizi bu işe katacak, bu Çerkezlik bilincini, bu halkın bilincini kendilerine edinebilecekleri Nart Akademisi'nin güçlenmesi ve yaygınlaştırılması gündemimizde olacaktır. Eğer ki takdir edilir de yönetime gelirsek, bizim de derneklerden beklentilerimiz olacaktır. Bununla ilgili takipçisi de olunacaktır, ısrarcı da olunacaktır bu konuda. Bu nedir? Bölge etkinliklerinin bir an önce belirlenerek merkeze bildirilmesi istenecektir. Seminerlerle ilgili gerekli destekler kendilerine verilecektir. 21 Mayıs anma programlarının geliştirilmesi ve daha geniş kitlelere yayılması için Gerekli CD'ler, broşürler, 21 Mayıs etkinliklerinin koordinasyonu bu konuda komisyonların belirlenmesi ve çalışmalarına ağırlık verecektir. Ana dilin öğrenilmesi en çok önemsediğimiz konuların başında gelmektedir. Bu amaçla ana dilin eğitimin önündeki engellerin kaldırılmasına yönelik çalışmaları sürdürmeyi düşünüyoruz. Uluslararası, daha önce Ürdün'de yapılan Uluslararası Dil Konferansı'nın Türkiye'de yapılması için bunun altyapısının hazırlanması ve gerçekleşmesi için elimizden gelen gayreti ve çabayı göstereceğiz. Özellikle gençlerimize, çocuklarımıza ana dillerini öğretmeleri için, bunları buna teşvik etmek için ödüllü yarışmalar düzenlemeyi düşünüyoruz. 14 Mart Adiye Dil Günü kutlamaları organizasyonunu Türkiye genelinde yapmayı düşünüyoruz. Daha önce başlayan üniversitelerle ana diliyle ilgili bölümlerin açılmasına yönelik çalışmalara hız verilmesi, bu konuda verilen sözlerin takipçisi olacağız. Sayın delegeler, Çerkez halkının temsilcileri, sayın konuklar. Biraz önce geldiler, ağzımıza bir parmak bal çaldılar ve gittiler. Biz bu bir parmak bala razı olmayacağız. Talepkar olacağız. İsteyeceğiz ve bunun da takipçisi olacağız. Bir tek parti geliyor, kendi propagandasını yapıyor ve gidiyor. En azından yönetime talip olan adamlar in midir, cin midir, ne yapacaktır, ne edecektir diye bunu bekleme ve bunu dinleme nezaketini dahi gösteremiyorlar. Geliyorlar, ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar, oh ne ala diyoruz biz de, çekip gidiyorlar. Biz eğer ki bu bilince ulaştığımız zaman yapmamız gereken belki başka. Her türlü Çerkez halkının bu kadar kutsal, bizden daha Çerkezler konuştukları zaman söyledikleri her lafın altına imza atıyorum ama gönül almaktan öteye gitmiyor. Biz artık gönlümüz alınsın istemiyoruz. Biz artık fiiliyatta bir şeyler yapılsın istiyoruz. Kahramanmaraş'tan bir arkadaşımız çıkıyorsa ve bu aday gösterilmiyorsa, Ankara'dan bir arkadaşımız çıkıyorsa herhangi bir partide ve bu aday gösterilmiyorsa, bunun gidip de yakasına yapışacak, hani sen Çerkez halkını çok seviyordun, hani sen Çerkez halkının temsilcilerini mecliste görmek istiyordun diye bunun hesabının sorulacağı güce gelmemiz gerekiyor. Yoksa her zaman bu bir parmak balla yetineceğiz. Değerli konuklar, bu sene özellikle daha önce Kabardey-Balkar'a giden öğrencilere federasyonumuzun büyük emekleri ve çabalarıyla Maykop'a da öğrenci göndermeye başladık. Federasyonumuzun belki en güzel ve en yerinde yaptığı işlerden bir tanesidir. Oraya giden öğrencilerimiz bugün ana dillerini öğreniyorlar, değişik dilleri öğreniyorlar ve dünyada sayılı üniversitelerde okuyorlar. Bu gittikleri üniversitelerin dünya sıralamasında nerelere geldiğini ve bu üniversitelerin eften püften üniversiteler olmadığını kamuoyuna anlatmak bizim borcumuz olacaktır. İşte biz anneleri babaları bu üniversitelerin ne denli ciddi üniversiteler olduğunu, Moskova'daki, düzeltiyorum, Rusya'daki 500 üniversitenin içerisine 10. 20. sıralara Nalçik Üniversitesi'nin girdiğini eğer anlatırsak, yani bunun ciddi bir şey olduğunu anlatırsak, ben bir Öğrenci konusunda patlama yaşanacağına inanıyorum. Diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkilerimizi geliştirmek zorundayız. Bu amaçla federasyon politikalarımıza çatışmayan, ortak talepleri dile getiren her türlü sivil toplum örgütüyle işbirliği yapacağız. Buna gayret göstereceğiz. Bir diğer önemli olduğuna inandığımız ana vatanımızla ilgili şeylerde cumhuriyetlerimizdeki yönetimlerle ilgili doğru ilişkilerin kurulması, kültürel anlaşmaların imzalanması, kültür çalışmalarının yapılmasına destek vereceğiz. Bunlarla ilgili düşündüğümüz çocuklarımızın en iyi dil öğreneceği şey televizyondan izleyerek gördükleridir. Bunlarla ilgili Nalçik Üniversitesi ile bir işbirliği yapılması ve bu Nalçik Üniversitesi'nin daha önce yaptığı Çerkezce çizgi film çalışmalarından bizim de yararlanıp ailelerin çocuklara izlettirmesi için gerekli çalışmalar yapılacaktır. Daha öncelerden de yapılan çocuk ve gençlik yaz kampı faaliyetleri aynen belki de artan bir ivmeyle devam ettirilmeye çalışacaktır. Değerli konuklar, bizim kanayan yaralarımız bir değil beş değil. Konuştukça ben kısa keseyim diyorum ve bütün başlıklar halinde bir şeyler söylemeye çalışıyorum ancak atlamadan geçemeyeceğimiz önemli konularımız da var. Bunlarla ilgili bu görev bölge derneklerinin değil, bununla ilgili görev federasyonundur. Nedir bu görevler biliyor musunuz? Trabzon-Soğun gemi seferlerinin başlatılması, bununla ilgili gerekli çalışmaları yapmak. İstanbul-Soğum arasında uçak seferi çalışmalarının yapılması için girişimleri sürdürmek. Ankara ile Nalçik arasında uçak seferleri konması, Ankara ile Krasnodar arasında uçak seferleri konması ama hiçbir zamanda aklımızdan çıkmayacak olan Abhazya'mızın, canlar ülkesi Abhazya'nın bağımsızlığının tanınmasına çalışmak olacaktır. Oturum izniyle ilgili birçok sorun yaşandığını biliyoruz. Bu oturumla ilgili, oturum alınması ve vatandaşlık alınması ile ilgili öne çıkartılan engellerin demeyelim de zorlukların aşılması için gerekli yerlerle görüşmek en büyük çalışma işimiz olacaktır. DÇB ile ilişkilerimiz etkinleştirilerek artırılacaktır. Avrupa'daki ve diğer diaspora ülkelerindeki, Ürdün'deki, Suriye'deki, Almanya'daki, Amerika'daki derneklerle, yani diaspora dernekleriyle maksimum düzeyde ilişki kurmayı düşünüyoruz. Sayın konuklar, nispeten özetleyerek 2 yıllık sürede yapmak istediğimiz faaliyetleri sizlere aktarmaya çalıştım. Elbette ki bizden önceki yönetimlerimiz de bu konularda, bu başlıklar çerçevesinde çalışmalar yapmışlar. Yapılamayanları bir tespit ile eleştirirken şimdiye kadar yapılanlar için de teşekkür ediyor. Aramızda olmayanları da şükranla anıyoruz.
Sayın delegasyon, Çerkez halkının temsilcileri, 150 yıldır diaspora tarihimizde kurabildiğimiz örgütlülüğümüzü tüm halkımızla birlikte bölmeden, böldürmeden, birlik ve beraberliğimizden ödün vermeden sürdürmek, daha önceki yönetimlerimizin yükselttiği çıtayı daha da yükseğe taşımak ve halkımıza hizmet etmek kaygısıyla karşınıza çıktık. Bizler halkımıza hizmet edebileceğimize inandık ve bir araya gelerek uyumlu, iyi bir yönetim grubu olmaya çalıştık. Vereceğiniz desteklerle sizlere mahcup olmamaya çalışacağız. Kararı verecek, emaneti eline teslim edecek olan sizlersiniz. Vereceğiniz karar her ne olursa olsun Çerkez halkı için hayırlı olsun. Тхьэм зы махуэ ди хэку хасэм дыщызэхуигъэзэну солъэӏур. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ.